Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Evet, bugün bayram metnimiz var. Bunun etkinliklerini birlikte yapacağız Türkçe kitabımızdan. Evet, her zamanki gibi keşif yolculuğu sorularımız var. Ülkemizde kutlanan dini bayramları söylememiz isteniyor. Evet, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı var biliyorsunuz. Dini bayramlarda büyüklerinizi ziyaret eder misiniz? Ettiğinizde diyor büyükleriniz sizi nasıl karşılar? Evet, tabii ki de ne yapıyoruz? Ziyaret ediyoruz. Bizi güler yüzle karşılarlar, sarılırlar ve bayramımızı kutlarlar. Genellikle tatlı ve şeker ikram ederler. Bazen de harçlık verirler yazabilirsiniz. Şimdi izleme metnimizi sınıfta zaten izleyeceksiniz sevgili öğrencilerim. Ona göre sorulara birlikte geçeceğiz. Birinci etkinlikte Bugün Bayram adlı çizgi filmi izledikten sonra bununla ilgili anahtar kelimeleri belirlememizi istiyor. Evet, bayramlarda ziyaret, büyükler, bayramlık, hediye, şeker, çocuk, sevgi. Yani buraya mesela şöyle harçlık da yazabilirsiniz. Harçlık ekliyorlar. Para verme var biliyorsunuz. El öpme var. Mesela bunu yazabilirsiniz. İlave yazmak isteyenler varsa el öpme var. Bunu yazarsınız. Şimdi bu kelimelerin bize çağrıştırdığı diğer kelimeler istiyor. Mesela bayram kelimesi birliktelik, kutlama. Evet, büyükler saygı, sohbet, koruma diyebilirsiniz. Ziyaret, görüşme, dostluk, samimiyet diyebilirsiniz. Bayramlıkta özel gün, sevinç diyebilirsiniz. Şekerde hediye, çocuk, mutluluk. Çocuğa da işte mutluluk, neşe, oyun gibi şeyler yazabilirsiniz. Mesela buraya el öpmeyi ekleyip işte büyüklere saygı gibi şeyler de yazabilirsiniz. İkinci etkinlikte izlediğimiz metinle ilgili sorular var. Bunlara bakacağız. Mahalledeki çocuklar bayramlıklarını görünce ne yapmışlardır? Evet, bayramlıklarını bakıyorlar. Bedenlerine uygun olmadığını görünce ne yapıyorlar sevgili öğrencilerim? Şaşırıyorlar. Bunu yazarsınız. İkinci soruda Kamil'in kıyafetleri değiştirme fikri neden kabul edilmemiştir? Basri amcanın üzüleceğinden korktukları için bu fikri kabul etmemişlerdir. Üçüncü sorumuzda çocuklar Basri amcadan neden kaçmaktadır? Evet, çocukların bayramlıkları giymediklerini düşünür diye ne yapıyorlar? Ondan çekiniyorlar ve uzaklaşıyorlar. Dördüncü soruda Hayri Saadettin Usta'ya şeker ikramını hatırlatmak için neler söylemekte? O çaylar şekerli mi? Bebek için çok şeker gibi sözlerle ne yapıyor? İma ediyor değil mi? Yani şeker ikramını hatırlasın diye böyle söylüyor. 5. Çocuklar Basri amcaya yakalanınca yüzlerinde nasıl bir ifade belirmiştir? Bu durumda neler hissetmiş olabilirler? Evet, üzgün ve utangaç bir ifadeleri vardı. Suçluluk hissedip utanmış olabilirler. Altıncı soruda da bayramlar insanlar arası ilişkileri nasıl güçlendirir? Örneklerle açıklayınız. İşte bayramlar insanları bir araya getirerek aralarındaki bağı güçlendirir. Aile büyükleri ziyaret edilir. Dostlarla bir araya gelinir ve paylaşım artar. Örneğin bayramda küs olan iki kişi barışabilir veya uzun zamandır görüşmeyen akrabalar tekrar kaynaşabilir.
İşte küsler, barışabilir yazabilirsiniz. Üçüncü etkinliğimizde izlediğiniz filmde geçen kalıplaşmış ifadelerden biri ve bunun hangi durumlarda kullanıldığı. Ayağınıza sağlık. Bakın karşısında açıklamış. Bizden de diğerlerini bulmamızı ve nerelerde kullanıldıklarını bizden yazmamızı istiyorlar. Şöyle yazabilirsiniz. İşte el öpenleriniz çok olsun var. İşte sizi ziyaret eden, saygı gösteren kişiler çok olsun anlamında. Yani siz nasıl el öpüyorsanız sizin de elinizi öpenler, saygı gösterenler olsun anlamında. Sağ olun, var olun. Bir iyilik karşısında teşekkür etmek amacıyla söylenir. Kusura bakma, yanlış yaptıysak özür dilemek amacıyla. Bayramınız mübarek olsun. Bayramı kutlamak, tebrik etmek ve hayırlı olması için söylenir bayramlarda, değil mi? Adet yerini bulsun. Bir şeyin gelenek veya alışkanlık olarak yapıldığını ifade etmek için yapılır, kullanılır. B etkinliğimizde diyaloglar verilmiş, kalıplaşmış ifadeleri yerlerine yazmamız istenmiş. Söyle bakalım bize iletmek istedikleri neymiş? Evet, elçi zeval olmaz, bel anlatılanları aktarayım diye söylüyor. Seni arayamadım çünkü 2 gündür gripten yatıyorum diye de ne söylüyor? Bakın hasta olduğu için geçmiş olsun. Mesela şunu kullanıyorsunuz. Evet, elçiye zeval olmaz. Kullandıklarımızı çizelim. Bir de geçmiş olsun var. Onu zaten çizdik. Evet. Biraz soluklan dedeciğim, su getirdim sana. Bu da ne diyor? Su gibi aziz ol diyor. Yemekleri beğendin mi yavrum? Karnını iyice doyuyor. Evet, bu da eline sağlık diye söylüyor. Çok şükür yıllardır yaptığımız birikimlerle bir ev alabildik. Evet, güle güle oturun diye söyleniyor. Bunu da bizden istemiş. Cem'e ben mesela abim askerden geldi yazdım. Diğeri de gözünüz aydın diye cevaplamış olabilir. Veyahut da nihayet memlekete ulaştık dersiniz. Gözünüz aydın dersiniz. Nihayet işte sınavı kazandım dersiniz. Gözünüz aydın dersiniz. Nihayet karnemde peki var. İşte takdir aldım. Gözünüz aydın yazabilirsiniz. Dördüncü etkinlikte bu görev bizim bölümde zaten bir önceki metnin sonunda yazmıştık. Bayram gelenekleriyle ilgili araştırmalar yapınız. Araştırmaya yeniden başlayacak olsanız kaynak seçiminde neleri değiştirmek isterdiniz diyor. İşte güvenilir ve çeşitli kaynaklar kullanmayı tercih ederdim. Ancak daha fazla sözlü kaynak ekleyerek büyüklerimizin deneyimlerinden faydalanabilirdim dersiniz. B etkinliğinde de yine filmden bayramla alakalı hangi adetler var bunları soruyor bize. Bu görsellerin altına yazın diyor. İşte burada görüyorsunuz el öpmek var. Evet, burada bakın şeker ikramı var. Evet, burada yine bakın büyükleri topluca ziyaret var. Önce bayram ziyareti, sonra elinde ikram var yazarsınız. Burada da bayramlık gördüğünüz gibi bayramlık kıyafet. Beşinci etkinlikte izlediğiniz filmdeki karşılaştırılabilir unsurlar arasında aşağıdakilerden verilenleri işaretliyormuşuz sevgili öğrencilerim. Mahalledeki çocukların kendi aralarındaki ve büyükleriyle olan iletişimleri değil, çocukların Basri amca ile karşılaşmadan önceki ve karşılaştıktan sonraki durumlar var. Bunu işaretleyeceksiniz.
Evet, işaretlediğimiz kısımdaki benzer farklılıklar istiyor. Benzerlik, çocuklar her iki durumda da duygularını güçlü bir şekilde hissediyor ve Basri amcaya karşı saygı ve sevgileri aynen duruyor. Değişiklik yok. Farklılık, karşılaşmadan önce korku ve mahcubiyet içindeyken karşılaştıktan sonra bu duygular yerine huzur ve gerçeği söyleme cesaretine veya mutluluğa bırakıyor diyebilirsiniz. 6. etkinlikte filmi tekrar izliyorsunuz diyor. Filmdeki önemli ve önemsiz olayları sınıflandırın diyor. İşte önemli olanlar çocukların Basri amcadan kaçıp saklanması önemli. Basri amcanın çocukları bularak durumu açıklaması, bayramlıkların karışması nedeniyle çocuklara küçük gelmesi, çocukların bayramlıklarını ihtiyaç sahiplerine vermeye karar vermesi. Bunlar önemli. Önemsiz olaylar işte parkta oyun oynamak, mahallede sohbet etmek, işte poşetlere bayramlıkları yerleştirmek, çocukların tatlı yemesi gibi şeyler yazabilirsiniz. Filmi bizim özet olarak yazmamızı istiyor. Bayram sabahı Basri amca çocuklara yeni bayramlıklar alır. Fakat poşetler karışınca kıyafetler onlara uymaz. Bu durumu üzülen çocuklar Basri amcaya mahcup oldukları için ondan kaçıp saklanırlar. Ancak Basri amca durumu fark edip onları bulur ve karışıklığın nasıl olduğunu açıklar. Çocuklar bayramlıkları kendileri giymek yerine ihtiyacı olanlara vermeye karar verir ve böylece bayram sevinci herkes için daha anlamlı hale gelir. Bunu Hacivat'la Karagöz zaten sınıfta uygulayacaksınız. Bir paragraf var. Paragrafa göre sorular verilmiş. Hayri, bayramlar artık eskisi gibi kutlanmıyor. Teknolojik gelişmelerle birlikte bayramlar da eski önemini kaybetti. İnsanların farklı şehirlerde yaşayan akrabalarını ziyaret etmeleri günler, aylar sürüyor. Eskiden çocuklar kapı kapı dolaşıp şeker toplardı. Şimdi ise bu gelenekler yavaş yavaş kayboluyor. B'deki sorulara bakalım şimdi. Şöyle 1, 2, 3 yapalım. Şunlar da 1, 2, 3 olsun. Hayri'nin günümüzdeki bayramlarla ilgili görüşü nedir? Hayri bayramların eskisi gibi kutlanmadığını ve eski önemini kaybettiğini düşünüyor. 2. Hayri bu görüşü desteklemek için hangi açıklamaları yapmıştır söyleyiniz. Bayram ziyaretlerinin artık uzun sürdüğünü, çocukların eskisi gibi kapı kapı dolaşıp şeker toplamadığını ve geleneklerin zamanla kaybolduğunu söylemiştir. 3. Hayri'nin bu görüşe katılıp katılmadığına karar veriniz, kendi görüşlerinizi ifade edin diyor. Bayramlar değişmiş olsa da aileler hala bir araya geliyor. Teknoloji sayesinde uzak akrabalarla iletişim devam ediyor. Bu yüzden geleneklerin tamamen kaybolmadığını düşünüyor. 8. etkinliğimiz, bir betimleme yaparken sadece isimleri kullanmak bizim için yeterli olur mu? Niçin? Şimdi betimleme ne demek? Öncelikle ona bakalım. Betimleme, mesela bakın burada bir resim var. Gözümüzü kapatıyoruz. Hiç bilmediğimiz bir şey. Diyelim ki bir arkadaşımız bize sözcüklerle bu durumu sanki resim yapıyormuş gibi anlatıyor. Ben size şu resmi mesela söylüyorum. İşte Hayri var, elinde şu var, şöyle var, böyle var diye resmi işte masada var, duvarda şu var, rengi şu derken siz gözünüzde canlandırıyorsunuz. İşte biz buna betimleme diyoruz sevgili öğrencilerim. Yani sözcüklerle resim yapma gibi düşünürseniz anlarsınız ne demek istediğimi.
Şimdi bize diyor ki betimleme yaparken isimleri kullanmak yeterli mi? Hayır, yeterli olmaz. Çünkü betimleme yaparken isimlerin yanına sıfatlar yani özellikler değil mi? Olacak. Ayrıntılı ifadeler kullanılacak. Kişileri ve mekanları canlı ve anlaşılır şekilde ifade edeceğiz. B'de de farklı çiçeklerle dolu bir bahçeye girdiğinizi düşünün. Bahçedeki çiçeklerin birbirinden farklı nasıl ifade edersiniz? Çiçeklerin renklerini, kokularının, boyutlarını ve şekillerini betimleyerek ifade ederim. Örneğin bazı çiçekler canlı kırmızı renkte, bazıları yumuşak pembe tonlarda olabilir. Kimi çiçekler mis gibi kokarken bazıları hafif kokabilir. Bunları ayrıntılı olarak anlatırım. Şimdi bu resmi betimlememizi istemiş bizden. Önce resimdeki varlıkları yazın demiş. Şöyle bakıyorum. Çocuk var, pijaması, pantolon, saksı, çiçek, masa, çerçeve, resim, duvar. Hatta şurada bir tane kase var sevgili hocam. Kaseyi de ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle betimleyebiliriz. Ç etkinliğinde Hayri üzerinde çizgili pijamalarıyla odada uzakta ayakta duruyordu. Elinde mavi küçük bir pantolon tutuyordu. Masanın üzerinde kahverengi bir saksı vardı ve içinde küçük bir çiçek filizlenmişti. Yine masanın üstünde bir kase duruyor. İçinde bir kaşık bulunuyordu. Çerçevenin içinde ise Hayri'nin kendi resmi vardı. Duvar ise odaya sıcak bir hava katıyordu gibi süsleyebilirsiniz. Zaten bunları da tamamladık diye yazarsınız. Evet, yazma etkinliği var. İşte burada bayramlarla ilgili bilgi vereceğiz. Şiir istasyonu, hikaye istasyonu, slogan istasyonu, resim istasyonu gibi hepsini gezeceğiz. Şöyle yapabilirsin. Bilgi istasyonu bayramlar insanları bir araya getiren, sevgi ve dayanışmayı artıran özel günlerdir. Dini bayramlarımızdan Ramazan bayramı oruç ibadetinin ardından kutlanırken Kurban Bayramı paylaşmanın ve yardımlaşmanın önemini vurgular. Bayramlarda büyükler ziyaret edilir, çocuklara harçlık verilir ve birlik içinde kutlamalar yapılır. Şiir istasyonu. Bayramlar geldi, neşe doldu, gönüller sevgiyle doldu. Küçük, büyük küçük bir arada sevgiyle bayram kutlandı. Hikaye istasyonu. Hayri bayram sabahı erkenden uyandı, yeni kıyafetlerini giydi ve ailesiyle birlikte büyük annesinin evine gitmek için yola çıktı. Kapıyı açan büyük annesi onları gülümseyerek karşıladı. Sofrada çeşit çeşit tatlılar vardı. Hayri tam şekeri almaya uzanmıştı ki diye devam edebilirsiniz. İşte buraya Hayri yerine kendiniz yazabilirsiniz. Slogan işte bayram paylaşmaktır. Bayramlar birlikteliktir, berekettir. Bayramla gönüller bir olur. Yani şu ikisini yazmanız yeterli aslında. Küçüklerin gözleri, büyüklerin duaları, bayramda ışıllar gibi. Resim istasyonuna da yani şöyle bir şey yapabilirsiniz veya bakın şöyle basit farklı akla gelecek şey işte köyde kadın erkekler ellerinde şekerler, yerlere şekerler düşmüş bakın. Çocuklar şeker topluyor. Bu dedesinin elini öpüyor. Tam çizemedim gibi şeyler yazabilirsiniz. Mesela veya anladığım, bakın şu açıkladığım şeyin resmini de yapabilirsiniz. 10. etkinlikte, konuşma etkinliğinde kahramanlarımız var. Kamil, Akın, Hayri, Mert. Bunların kişilik özellikleri var. Kamil mahalle bakkalında çalışır, ailesine yardım eder, sorumlu ve sakin bir yapısı var. Akın grubun en küçük üyesi, <clears throat> Mert'in kardeşi.
Zeki ve pratik çözümler bulur. Köpeği yumağı çok sever. Onlara Basri amca bakar işte. Hayri grubun en obur eğlenceli üyesi. Rafadan Tayfa ismini bulan kişi sürekli yemek düşünür, neşelidir. Mert grubun lideri, akıllı ama bazen sinirli. Kardeş Akın'ı korur, ona sahip çıkar. İşte fiziksel özellikleri hepsinin altına yazdım bakın. Uzun boylu, gözlüklü, zayıf. Yani bu kimin özelliği? Şu ismin altı Kamil'in özelliği. Akın'ın özelliği kısa boylu, zayıf, iri. Hayri sarı saçlı, açık tenli, kilolu. Mert zayıf, düzgün saçlı, iri gözlü. Şimdi bizden konuşma yapmamızı istemiş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videodaki çocuk kahramanlarının benzer ve farklı yönlerinden bahsedeceğim. Hepsi mahallede dostluk ve dayanışmayı önemseyen çocuklardır. Ancak karakterleri farklıdır. Kamil sakin ve sorumludur. Akın zeki ve pratik çözümler bulur. Hayri eğlenceli ve oburdur. Mert ise grubun lideridir. Fiziksel olarak farklıdırlar. Kamil uzun boylu ve gözlüklü, Akın ise kısa ve iri. Hayri sarı saçlı ve kilolu. Mert ise zayıf ve düz saçlı. Sonuç olarak farklılıklara rağmen onları bir araya getiren şey güçlü dostluklarıdır. Teşekkür ederim diyebilirsiniz. Yine Türk kültüründeki misafirlik öneminden bahsediyor. Paylaşmamızı istemiş. Şöyle bir plan, konuşma planımız işte giriş yazdım burada bakın. Gelişme aşamasında geleneksel misafir karşılama adetleri falan. Sonuç kısmı burada. Sonra bunlarla ilgili merhaba arkadaşlar diye başlayan bir konuşma hazırladım. Bunu da sizler sevgili öğrencilerim videoyu burada durdurun. Güzel bir şekilde yazın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biraz videoları azaltmıştım. Tekrar hızlanacağım. Geride kaldıysam ilerlediğim sayfaları yazmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone değilseniz abone olun. Yorumlarda bizlere destek olun. Eksik yanlar varsa söyleyin, tamamlayalım. Güzel yanları söylerseniz memnun oluruz. Şöyle yapabilirsiniz dediğiniz, şunu yapmamızı istediğiniz şeyler varsa söyleyin, birlikte yapalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.